Migros T V'ye hoş geldiniz. Migros Baş Şefi ben Umut Reçber. Bugün size ananaslı ters kek yapacağım. Malzemeleri ikiye böldük. Burada en alt tabanı yapacağımız karamelin malzemelerini sayalım isterseniz. Çünkü onunla başlayacağız. Tereyağı, limon, şeker ve süt. Kekin diğer malzemelerine geçelim. Olmazsa olmazımız un, ananas, tereyağı, krema, esmer şeker. En altta ananasların için çok az böyle vişne tanecikleri kullanacağım. Vişne reçeli, yumurta, kabartma tozu, vanilya ve şekerimiz. Hadi hazırsanız bu tarife ilk karamel yapımı ile başlayalım. İlk önce tereyağımızı tavamıza ilave ediyoruz. Tereyağın daha hızlı erimesi için sık karıştırıyoruz. Karamel yapacağımız için tereyağımızın çok ısınmaması gerekiyor. Şekerimizi ilave ediyoruz. Biraz daha karamel rengini arttırmak için çok az da esmer şeker ilave ediyoruz. Karamelimiz olmak üzere. Karamel yaparken ben tereyağını önceden ilave ettim. Siz isterseniz ilk önce şekeri kavurup sonra tereyağını ilave edebilirsiniz. Şöyle muhteşem bir görüntü çıkıyor ve tüm tava öbek öbek olduğunda karamelinizi kenara alabilirsiniz. Şu an öbeklenmeye başladı zaten. Karamelimize çok az süt ilave ediyoruz. Çok minik. üç dört damla da limon ilave ediyoruz. Ananaslı kekin tabanı için yapmış olduğumuz karamelimiz hazır. Şöyle göstereyim size isterseniz pürüzsüzlüğünü göstermek adına. Kek harcı için hazırladığımız tereyağlardan ufak bir parçasıyla şöyle tabanımızı yağlıyoruz. Kek kalıbımızı. Tereyağı işlemi uyguladığımız kalıbın üzerine yaptığımız karamel sosu gezdiriyoruz. Ananaslarımızı dizmeye başlıyoruz. Ananaslarımızın ortasına vişne reçelimizin vişnelerini yerleştiriyoruz.
İyice süzüp şöyle yerleştiriyoruz. Kekimizin taban kısmı bitti. Şimdi kek harcını hazırlayalım. Kek harcına başlayalım. İlk önce tereyağlarımızı kaba alıyoruz. Ardından toz şekerimizi. Bunları krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Tereyağı ve şekeri çırpıp bir krema kıvamına geldikten sonra yumurtalarımızı tek tek ilave ediyoruz. üç yumurtamızı kırdıktan sonra çırpma işlemine tekrar devam ediyoruz. Çok düşük devirde yavaş yavaş son bir dakikamızı en yüksek devirde çırpıyoruz. Şimdi bir kekin ana malzemesi olan kabartma tozu, vanilya ve unu ekliyoruz. Bütün hepsini un karışımının içine atıp unumuzu şöyle yavaş yavaş ilave edip bir yandan da çırpma işlemine devam ediyoruz. Kekimiz biraz kıvam aldıktan sonra çok az miktarda krema ilave ediyoruz. Koyduğumuz bu krema kekimizin daha iyi kabarmasını sağlayacaktır. Kekimizin hamuru hazır. Fırına girmesi için kalıbımıza döküyoruz. Kek harcımız hazır. Hadi şimdi fırına. Ananaslı ters kekimiz fırından çıktı. Siz de bu tarife ve diğer tariflere ulaşmak için Migros T V kanalına abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, hoşça kalın.